Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, hafta sonunu geçirdiği Baba Ocağı Rize'de bir dizi programa katıldı. AK Parti Rize İl Teşkilatı'yla bir araya geldiği toplantıda teşkilat mensuplarına seslenen Erdoğan, söylemlerinin öncesinde merhum annesi Tenzile Erdoğan'la ilgili çarık anısını paylaştı. Erdoğan, annesinin çarıklarının eskimemesi için yalın ayak yürüdüğü zamanlardan şimdiki günlere geldiğini ifade etti.
Aklıma anam geldi. Anam Vonit sırtlarından çarşıya gelirken tabii o zaman çarık giyiyorlar ama çarığı evde giymezdiler. Aron tepelerine gelinceye kadar yalın ayak, Aron tepesine gelince onu suya sokar, yumuşatır, oradan çarığını giyerek çarşıya öyle inerler. Bak ne günlerden ne günlere geldik. Ve Rabbim lütfetti, o anadan bizler doğduk. Mekanı cennet olsun inşallah.